Van'ın Saray ilçesine bağlı Kazlıgöl dün akşam bilinmeyen bir nedenden dolayı çıkan yangınla birlikte geniş bir alana yayıldı. İtfaiyeye haber verilmesi üzerine olay yerine gelen itfaiye çamur ve bataklık olduğundan dolayı yangına müdahale edemedi. Yangın kendiliğinden gece geç saatlerinde söndü. Burası kuş türü içerisinde birçok kuş türünü barındıran bir yer olduğundan dolayı şu anda hemen hemen büyük bir bölümü yangınla birlikte yandı. Yangının ne nedenle çıktığı yetkililer tarafından araştırılıyor.
Van'ın Saray ilçesi sınırları içerisinde bulunan Kazlıgöl'de bilinmeyen bir nedenden dolayı dün akşam saatlerinde yangın çıktı. İtfaiyeye haber verilmesi üzerine bölgeye gelen ekipler gördüğünüz gibi bölge bataklık ve çamur olduğundan dolayı müdahale yapamadı. Yangın gecenin geç saatlerine kadar kendiliğinden söndü. Burası tür çeşidi olarak çok çeşitli kuşlara ev sahipliği yapıyordu. Şu anda ne derece içeride bir hasar var. Bu ekipler tarafından az önce gelip kontrol edildi ve yangının çıkış sebebini araştırıyorlar.